Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte harika bir turnuva düzenleyeceğiz. Onun bilgilendirmelerini, neler yapmanız gerektiğini açıklayacağım. E, dostlar lütfen videoya geçmeden videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Dostlar turnuvamızın adı HANDY CUP. Öncelikle sizden e, hiçbir şart aramıyoruz. İlk başta onu söylemek istiyorum. Girmeniz için herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor. Ücret vermeniz ya da herhangi bir şekilde şu kanala abone ol, bunu yap gibi bir şart aramıyoruz. Sizler için çok güzel eğleneceğiniz bu turnuva düzenliyoruz ve ödüller de vereceğiz aynı zamanda. Ee, ilk başta duyurularımızdan başlayalım. Ee, Handicap'a hoş geldiniz demişiz. İlk turnuva duyurularımız. Turnuva iki ve iki eşleşmesi şeklinde olacaktır. Öncelikle dostlar, e, turnuvanın bu sefer bir ve bir değil, ilk turnuvamızı e, bir ve bir yapmıştık biz kendi kanalımızda. Ortak bir turnuva düzenliyoruz. E, onunla ilgili de e, ayrıntılı anlatacağım videonun devamında. Öncelikle turnuvadan bahsedeceğim biraz sizlere. Turnuva iki ve iki eşleşmesi şeklinde olacaktır. Turnuvada ödül olarak birinci takıma e, bin elli bin elli toplam iki bin yüz F C artı Discord sunucumuzda rol, yani turnuva birincisi rol verilecek. İkinci takıma beş yüz yirmi beş beş yüz yirmi beş olmak üzere bin elli F C artı yine Discord sunucumuzda rol verecek. Üçüncü takıma da dostlar aslında onu da hani beş yüzden bir aşağısı yüz olduğu için yüz yüz düşünüyorduk. Fakat yüz F C kalkmış. yüz F C kalktığı için F C ödülü veremeyeceğiz. Fakat ona da Discord sunucusunda bir rol vereceğiz. Hani yüz F C şeyinin de açılması durumunda hani olursa o ödülle vereceğimizi söyleyeyim şimdiden sizlere. Turnuvamızın tarihi on dört, on beş, on altı Ocak tarihlerinde, yani Cuma, Cumartesi, Pazar günleri hepinize uy-, uyacak şekilde, e, olacağını düşündüğümüz için bugünler özellikle hani Cuma, Cumartesi çalışanların olduğunu düşündüğümüzde, e, akşam saatlerini olarak ayarladık. Saatlerle ilgili de ayrıntılı bahsedeceğim birazdan. Kayıtlara gelecek olursak siz bu videoyu yedi gibi görmüş olacaksınız. Yani ben yedide YouTube'da yayınlamış olacağım. Ee, aynı günün, yani bugünün yirmi otuz saatinde kayıtlarımız başlayacak. Turnuva altmış dört takımdan oluşacak. Yani toplam yüz yirmi sekiz oyuncudan iki ve iki olacağı için e, yenen takım bir üst tura çıkacak. Yani eleme usulü oynayacağız turnuvayı. Forma rengi karışıklığı olmaması için oyun ayarlarından deplasman forması seçeneğinizi açmanızı öneririz. E dostlar bunu sizin için söylüyoruz. E, çeyrek ve yarı finalden sonra zaten, e, maçlarınızda bizler olacağız. Onun için formalarınızı biz ayarlayacağız. E, lütfen kurallar kısmını okuyunuz demişiz. E, buraya geleceğim kuralları okuduktan sonra. Evet, maçlar özel maç kısmından oynanacak ve ayarlar kısmından uzatmalar kısmı açılacaktır. Forma rengi karışıklığı olmaması için oyun içi ayarlardan deplasman forması seçeneği açmanızı öneririz. Aksi durumlarda oyuncunun sorumludur. Bunu be-, e, belirttik. E, uzatmalarda da dostlar uzatmayı açmayı unutmayın. Ayarlar kısmından uzatmaları açabiliyorsunuz biliyorsunuz. E, uzatmaları açılsın ki beraberlikle maç bitmesin.
Rakibiniz ile maç içinde sohbet kısmından konuşabilirsiniz. Fakat rakibi rencide edici, hakaret içeren, içeren herhangi bir konuşmada sonuca bakılmaksızın elenirsiniz. E, bu en önemli, en fazla dikkat ettiğimiz şeylerden biri. Buna dikkat etmenizi öneririm. Çünkü biz burada iyi oyunculuk değil, iyi oyunculuktan çok eğlenmek, hani aramızda e, turnuva düzenlemek, yani birbirimizle iletişime geçmek, etkileşim içinde olmak, hem de sizlere ödüller kazandırmak için bu turnuvayı yapıyoruz. Dolayısıyla kimsenin birbirine hakaret etmesini ya da küçümseyici e, davranışlarda bulunmasını istemiyoruz. Özellikle dikkat edeceğiz. Bununla ilgili e, ve şikayetiniz olursa aynı zamanda bunları moderatör ekibimize ya da bizlere bildirebilirsiniz. E, karışıklık olmaması adına bir kaptan belirlenip hem kendi hem de takım arkadaşının bilgilerini turnuva kayıt kısmına paylaşması gerekmektedir. Bunun ayrıntısını göstereceğim sizlere. Takım olarak oyun içi adı büyük küçük harflere dikkat edecek şekilde ve yüz bir X P I D turnuva kayıt kısmına bildirmeleri gerekir. Bunu da göstereceğim. Turnuva kayıt süresi bittiği andan itibaren veya takım kotası dolduktan sonra gelecek kayıt başvuruları geçersizdir. Yani dostlar bizim süremiz e, Cuma gününe kadar muhtemelen kayıt alacağız. yüz yirmi sekiz kişinin çok hızlı şekilde dolacağını düşünüyorum. Onun için e, siz de gördüğünüz an I D'nizi ve şeyinizi, e, isminizi, oyun isminizi turnuva kayıt kanalına atmanızı öneriyorum. Kura çekimi sonrası e, nick'i üstte gözüken oyuncunun özel lobi kurup rakibine davet yollaması gerekmektedir. Yani birbirinizle etkileşim haline girin dostlar ilk turlarda. Biliyorsunuz e, biz burada şey, e, screenshot şeyle yapmıştık hani ilk turnuvamızı da, onu da aynısını söyleyeceğim. E, şu şekilde olacak. Yenen taraf, maçı yenen taraf e, bir maç sonucunu screenshot alıp burada e, maç sonuçları gördüğünüz gibi kanalımız var. Buraya atması gerekiyor. Çok basit. E, eğer diyelim ki unuttunuz, hani maç heyecanlı geçti, unuttunuz, hemen çıka bastınız. Profilinize girdiğinizde fantezi takımından istatistiklere gelirseniz maç sonuçlarını orada da görebilirsiniz. O sonucu da buraya atabilirsiniz, geçerli olacaktır. Ve unutmayın, e, bu atma olayından yenen taraf sorumlu. Hani yenilen taraftan atılmayacak. Yenen tarafın atması gerekiyor. Eğer iki taraftan da e, bir sonuç gelmezse iki taraf da diskalifiye oluyor. Bilginiz olsun. Katılmayan zaten hükmen mağlup sayılır. E, maç sonuçlarını Discord kanalımızda bulunan maç sonuçları kısmına biraz önce gösterdim, at-, atılması gerekiyor. Eşleşme sonuçlarından maçı yenen taraf sorumludur. Söyledim. Turnuvada ödül olarak zaten ödülü de söyledik dostlar. Şimdi gelelim kayıt kısmını bir göstereyim sizlere. Turnuva kayıt kanalımız aynen. Örnek kayıt yazdım buraya. Zaten sunucumuzu e, açıklamaya bırakacağım. E, turnuva için ayrı bir sunucumuz var bu arada. E, kendi sunucumuzda yapmıyoruz. E, turnuva sunucusu oluşturduk sizler için ortak bir şekilde. Örnek kayıt olarak yazmışız buraya. Kaptan oyuncu adı. Buraya kendi adınız. Kaptan yüz bir X P I D yazıyorsunuz. E, yüz bir X P'den I D'nizi buluyorsunuz. E, biliyorsunuz ya da göstereyim. Şuradan şuna tıkladığınızda I D'niz açılıyor dostlar. Buradan I D'nizi yazabilirsiniz.
Ee, daha sonrasında ik-, ikinci oyuncunuzun, arkadaşınızın adı ve onun da yüz bir X P I D'sini yazmanız gerekiyor kaydolmak için. Kura çekimini burada görebileceksiniz. Rakiplerinizi buradan öğrenebileceksiniz. Ee, başka turnuva maç saatlerinde bahsedelim. Evet, oynanacak maçlar birinci turumuz on dört Ocak Cuma günü yirmi otuz ile yirmi üç otuz arası belirledik. Cuma günü akşam saatlerinde hepinizin müsait olabileceği saatler olduğu için, e, bu saati belirlemeye karar verdik. üç saat gibi de e, uzun bir süre verdik sizler için Cuma gününe. Bir maç oynayacaksınız sadece. üç saatte gayet yeterli onun için. İkinci tur maçımız on beş Ocak Cumartesi günü on dokuz otuz ile yirmi bir arası. Yine istediğiniz saatte oynayabileceksiniz rakibinizle iletişime geçerek. Son on altı turlarından itibaren, e, yirmi iki yirmi üç otuz zaten biz de daha fazla etkileşim halinde bulunacağınız için saatlerinizi beraber belirleyeceğiz. Yine de bu saatler içinde olacağını bilmenizi isterim. E, şimdi turnuvayı nereden izleyebilirsiniz, neler yapabilirsiniz? Öncelikle YouTube kanalımızdan turnuvanın final, çeyrek final, yarı final, e, ve güzel maçları, e, birkaç maç seçilip atılacak. YouTube kanalından maçları izleyebilirsiniz. Aynı zamanda eğer canlı izlemek isterseniz ortak bir, e, turnuva yapıyoruz sizler için. E, buradaki gördüğünüz Twitch kanalına, e, Mali'nin kanalına gidebilir ve orada final maçları dahil yarı final, final, çeyrek final çok harika olacak. Yani çok üst düzey oyuncuların oynayacağı maçları, e, bizim de aynı zamanda ben de katılacağım bazen yayınlara. Onlar da kendisi yayınlayacak bazen. E, beraber olduğumuz sohbet muhabbet havasında geçeceğiniz, hatta sorularınızı onun yayınında da bana sorabileceğiniz şekilde, e, güzel canlı şekilde, e, maçı izleyebileceğiniz, e, bir yayında olacak aynı zamanda. Bunun da, e, bilginiz olsun bundan da. Buradaki linke tıklayarak Twitch kanalına geçerek oradan, e, turnuvayı takip edebilirsiniz canlı şekilde. YouTube'dan da benim kanalımdan da, e, takip edebilirsiniz dostlar. Dediğim gibi. E, başka söylemediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, sanırım yok. Şu şekilde tekrar hatırlatmak istiyorum. Zaten, e, diğer turnuvalardan ve yazdığımız şeylerden çok açık ve net şekilde nasıl kay-, kayıt olacağınız falan yazıyor. E, siz bu videoyu gördüğünüz anda, yani yaklaşık on dokuz sıfır sıfır gibi atarım videoyu. Gördüğünüz anda videoyu, e, Discord sunucumuza gelebiliyor olacaksınız. Linkini bırakıyorum açıklamaya. Aynı zamanda, e, Mali'nin Twitch kanalının linkini ve, e, kendi kanalım, e, gerçi <laughs> Mali'nin kan-, kendi kanalımın linkini bırakacaktım az kalsın arkadaşlar. Mali'nin kanalının, Twitch kanalının linkini de bırakırım. Oradan da onu takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Aynı zamanda canlı olarak izleyebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şeyler, lütfen geçen turnuvada, yani ben de üzüldüm bu olaydan dolayı. altmış dört kişi almıştık biliyorsunuz. altmış dört kişi aldıktan sonra gerçekten, eee, çok fazla yazan oldu bana. Abi giremedim, yetişemedim, iki saatte doldu falan.
Eğer gerçekten girmek istiyorsanız eşinizi şimdiden, turnuva eşinizi şimdiden ayarlayıp e, hemen gördüğünüz anda katılmanızı öneririm. Dediğim gibi güzel ödüller, beş altı maç oynayarak sadece e, güzel ödüller kazanabileceğiniz, aynı zamanda kendi maçlarınızı canlı şekilde işte Twitch platformundan, YouTube benim kanalımdan izleyebileceğiniz güzel anılarınızın olacağı bir turnuvaya siz de katılabilirsiniz. Hepinizi beklerim ama dediğim gibi lütfen sonradan <laughs> beni de üzmeyin yani katılamadım diye. Gördüğünüz an katılmaya çalışın. Biz elimizden geldiğince fazla kişi açmaya çalıştık. yüz yirmi sekiz kişi mesela bizi ne kadar biraz zorlayacak olsa da sizler için fazla e, kişili bir turnuva yapmaya çalıştık dostlar. Umarım çok daha güzel turnuvalarımız da olacak bundan sonra. Farklı türde, farklı çeşitlerde turnuvalar yapacağız. Size daha iyi turnuvalar yapabilmemiz için, e, size daha büyük ödüller verebilmemiz için. Siz de e, şart koşmuyoruz tabii ki, yani turnuvaya şey olmaz için şart koşmuyoruz ama siz de benim kanalıma abone olursanız, e, Mali'nin de Twitch kanalına gidip onu da takip ederseniz gerçekten e, bizim de sizler için daha büyük, daha güzel etkinlikler yapmamıza vesile olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aynı zamanda like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.